Günaydın. 4 Ekim Pazar sabahından yine yürüyoruz. Bisiklet yolundayız. İnsan spor yaparken, ki bu en basitinden yürüyüş bile olsa, hele de yalnız başınaysa bir sürü şey düşünebiliyor. Bir nevi kendinizle muhakeme yapıyorsunuz. Ne yaptım, ne ettim, ne yapacağım, nedir planlarım ya da işte planlarımın ne kadarını yapabildim. Sporun bir güzelliği de bu. Kendi başınıza, kendi iç sesinizle kalıyorsunuz. Beklentileriniz ne? İyice hayattaki beklentileriniz. Bunları ne kadarını başardınız, ne kadarını başaramadınız. <clears throat> Ya da başarmak için ne yaptınız? Başarmak için ne yapacaksınız? Bunları da güzel bir şekilde insan gözden geçiriyor. Yani <clears throat> demek istediğim şu. Özellikle kendinize vakit ayırmak isteseniz bir oturayım şöyle, ben ne yaptım, ne yapmalıyım, hayat nasıl gidiyor benim için deseniz, emin olun ki bu kadar şey yapamazsınız. Onun üzerine düşünemezsiniz, düşünecek vakit bulamazsınız zaten. Ya işte çocuklarınız varsa çocuklar gelir. Ya eşiniz bir şey ister. Ya da dikkatinizi dağıtacak başka bir şey araya girer. Spor sırasında yani bunların hiçbiri olmuyor. Kendi başınıza, kendi iç sesinizle güzel bir sohbet yapıyorsunuz. Evet. Nereden geldi şimdi bunlar diyeceksiniz. Ben de düşünüyorum tabii ki yürürken ne yaptık şimdiye kadar. İstanbul'dan kalktık, Çankırı'ya geldik. İşte Yıldız Teknik'ten ayrıldık. Çankırı Karatekin Üniversitesi'ne geldik.
Hayatımızda benim hayatımdaki en büyük değişiklik bu oldu eşim için de. Çocuklar zaten Çankırı'yla haşr oldular. Bir başka büyük değişiklik babamın işte kaybı oldu. <sighs> 21 Eylül'de 4 senesi tamamlandı. Yokluğu hissedilmeyecek birisi değildi. Gerçekten bu spor hadisesi de zaten ondan bana yadigar. Güzel bir şekilde devam ettiriyoruz. Hem sporumuzu yapıyoruz hem onu düşünüp dua gönderiyoruz. Günaydın. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet, muhakeme etmekten bahsediyorduk. Yani tabii yine burada şeye geliyor hesap yapmak. Hani hayattaki beklentileriniz maddi mi, manevi mi? Şimdi benim hayattaki beklentim maddiyat olmadı hiçbir zaman. Yani işte ev alayım diye çalışmadım ya da araba alayım diye çalışmadım. Tabii ki yani onları hedefe koyuyorsunuz. İşte araba almak vardı hedefimizde ama temel hedef o değil. Temel hedefim her zaman mutlu olmaktı. O yüzden mutlu olacağım şeyleri yaptım. Ne yaptım? İşte iyi, güzel bir aile sahibi olduğumu düşünüyorum. 2 tane güzel çocuğum var. Ha, mükemmel mi gidiyor? Tabii ki mükemmel gitmiyor. Nasıl? Şöyle ki mesela çocukların kaprisleri var en basitinden. İşte Elif kardeşini itiyor kakıyor bazen ya da işte bizi dinlemiyor. Bunun gibi şeyler. Ama yani bunların olacağını zaten peşinen kabul ediyoruz. <laughs> O yüzden <laughs> bir sorun değil bunlar. Hatta şimdi beni gülümsetiyor. Hani mutlu olmak için onlar bile bana bir yaren oluyor diyeyim. Ya da ne bileyim işte Evi aldık, eve taşındık. Çok güzel bir şekilde bir evden memnunuz. Yani sıkıntıları yok mu? Tabii ki onun da sıkıntıları var. İşte eksikler vardı. Onları yaptırmak için kenara para atmak gerekiyor. Veya ne bileyim, hani sizi mutlu eden şeyler eksiklikleriyle de mutlu ediyor. Eğer mutlu olmak istiyorsanız. Ama günümüzde öyle bir insan tipi var ki yani mutsuz olmak için bakıyor her şeye. Şimdi benim söylediğim şeyler mesela diyorum çocuklar var. Mutluluk meselesi oradan doğuyor diyorum. Ardından işte eksiklerini söylüyorum. Onlar bile benim için uğraşacağım üzerinde mutluluk gene getiren şeyler. Ama başka bu diğer tip insan için çocuklar mutsuzluk nedeni, depresif bir hal ya da işte o çocukların yapmış olduğu eksiklikler, hatalar, problemler, bunlar da gene mutsuz olmak için birer neden olarak karşınıza çıkabiliyor o kişilerin <laughs> bakiyesinde. Velhasıl ben mutluyum. Eksikler var mı? Evet var. İşte en büyük eksiklik hani bana göre işimi yaptığım şeyi göz önüne alırsak akademisyen olarak doçentliğimi almak benim için önemli bir hedef. Ama biz bir ara şey yapmıştım, çok kafaya takmıştım. Böyle hani üzüntü veriyordu bana olup olmayacağı ile ilgili. Şimdi öyle değil. Eğer olursa başımla, <laughs> olmazsa da kendi bilir. Tabii kendi başına bırakıp da kendiliğinden olacak bir şey değil bu yani. Ağacı bile dikiyorsunuz, sulamanız, gübrelemeniz gerekiyor. O yüzden burada da işte yayınlarımızı yazacağız, göndereceğiz. Zaten diğer her şey akademik olarak ders vesaire devam ediyor. Bu dönemki ders 38 saat dersim var. <laughs> Hadi işte uzmanlık alanına düşersek ki esasında hiç düşmek akıllıca değil. Çünkü orada da yüksek lisans öğrencilerinizle deney yapmanız gerekiyor. Onlarla çalışmanız gerekiyor. <clears throat> Bayağı yüklü bir program olacak benim için.
Ama bu da bir mutluluk meselesi. <laughs> Benim için öyle. Mutsuz olduğum bir şey var mı? Var. Kilolarım.
Vardı. Bir daha ayacağım ben.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Aman gelme oraya. Hayırlı sabahlar. Araba geçer, çok dikkat et.
Hoşçakalın hocam.
Hoşçakalın.
Ama
Hoşça kal.
bana araba çarpabilir.
Evet, akıllı çocuk. Aferin sana. Hocamızın oğlu. Hocam çıkarmış dolaşmaya. Demek ki Feyza'yı da ben çıkarabilirmişim. Bu arada sabah kalkmıştı Feyza. Tam ben çıkarken annesiyle salona geldiler. Bıcırık hemen kalkıyor. <laughs> Erkenci. <laughs> 6.30'da <laughs> dikiyor. <laughs> En kötü 7'de. Gerçi bazen şey yapmıyor. 8.30-9'u buluyor ama 9'u geçirdiği çok nadir. Bizim ilk kızsa saat 10'da 9'da filan kalkıyor. Tabii o da şimdi etkileniyor. Şeyden. Feyza'nın erken kalkmasından etkilenmeye başladı. O da biraz erkene çekti. Erken de yatıyoruz. Onun da tabii etkisi var. Eskiden çocukları biraz daha kendi haline bırakıyorduk. Çocukları tabii bir şeye koymak lazım. Öyle kendi haline bırakırsan inanın ki 11'i 12'yi 1'i bile buluyor. O yüzden hadi bakalım yatıyoruz deyip işte 8.30'da 9.30'da en kötü onları yatırmak lazım. Biz de erken yatıyoruz. Sadece onları erken yatırmak değil derdimiz. Biz de erkenden yatıyoruz. Evet. Artık maskemi takmalıyım. Spor yapılan kısımdan çıktım. İnsanlar bu kısımda artık yoğunlaşacaktır. Eve kadar yürüdüğüm bu bölümde. O yüzden maskemi takmam gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hayırlı pazarlar diliyorum hepinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Canım sıkıldı ya. Yani bir tane sansar ölüsü gördüm dönerken. Giderken bir tilki saksağını yakalamış götürüyordu. Şimdi de bir tane yavru kediyi annesi taşırken boğdu. Ah, bugün Azrail peşimde, hayırlısıyla. Bir şey olmadan atlatsak şu günü. Canım sıkıldı yani. Hayvanlara da dayanamıyorum hiç.